Benim de burada sana anlatmaya çalıştığım bu. İletişimde, özellikle C R M iletişimde önemli olan şeylerden bir tanesi açıklık ve netlik. Yani C R M iletişimde herhangi bir şekilde bir kapalılık, bir üstü örtüklük söz konusu olamaz. Aslında, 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 dediğim gibi, dediğim gibi, dediğim gibi, dediğim gibi. Yani şimdi burada karşı tarafın şunu düşünmeye bir fırsatı yok, kusura bakma yani. Aslında, e aslında ne demek istedin sen şimdi? Şimdi ben senin bana verdiğin hangi mesajı dikkate almalıyım? Kokpitin içerisinde iletişimdesin düşündüğünde. Ha? F O ile ya da kaptan olarak ya da kaptan olarak F O, F O iken kaptanla, kaptanken F O ile iletişim içerisindesin. Değil mi? Bir yandan kuleyle iletişim içerisindesin. Hava trafik kontrolüyle iç-, iletişim içerisindesin. Hele yabancı bir ülkenin düşündüğünde hava koridorundasın ya da hava sahasındasın. Onunla iletişimdesin. Ya aslında ben şöyle demiştim. Aslında şu demek diye bir şey var mı? Ya da dediğim gibi dediğim gibi diye bir şey var mı? Sen kendin diyorsun bana şu anda.
Yok.
Ben farkında değilim. Her seferinde ben seni artık uyarmıyorum. Sen kendin farkına varmaya başladın. Yani bunlar iletişimi kirleten faktörler. İletişimi kirlettiğimizi fark etmiyoruz çoğunlukla. Gereksiz yere bunları kullanıyoruz. Bir kere zaten aslında dersen karşı taraf sana şunu der. Ö-, özellikle C R M mülakatında. Yani asıl amacın ya da asıl söylemek istediğiniz farklı mı? Eğer asıl amacınız ya da asıl söylemek istediğiniz farklıysa niye şimdi bundan bahsediyorsunuz bize? Yani laf salatası mı yapıyorsunuz? Gereksiz mi konuşuyorsunuz? Ya da gereksiz sonuç konuştuğunuzu itiraf ediyorsunuz şu noktada. Şimdi ne oldu diyeceksin ki ya bir, hocam diyeceksin bir dediğim gibi dedim, bir de aslında dedim birkaç kere ya da birkaç kez dediğim gibi dedim, rezil ettiniz, rüsva ettiniz beni diyeceksin değil mi? Öyle mi?
Hayır demeyeceğim.
Demeyeceksin tabii ki, diyemezsin. Sonuçta öyle ya da böyle kendin de farkına vardın iletişimi kirlettiğini. Yani <clears throat> bir kere mesela konuşmamızın başında şundan bahsediyorsun. Diyorsun ki işte bla bla üniversitesinden bla bla da mezun oldum. Çok da istemeden bu bölüme kayıt oldum. Ee, çok da istemeden okudum. Zaman içerisinde zaten çok da alışamadım ama piyasa şartları bilmem ne bilmem ne. Ya karşı tarafın duymak istediği hikaye bu değil ki bir kere zaten. Ha o zaman biz işte bla bla bölümünden, e, istemeden mezun olmuşları, e, diğer böyle X bölümünden mezun olmuşları, C bölümünden istemeden mezun olmuşları, iş bulamamışları, ondan sonra herhangi bir şekilde kendi sektöründe memnun olmayanları, tatmin olmayanları toplama merkezi miyiz?
Yoksa düşündüğümüzde Türkiye'nin en büyük hava yolunun ya da diğer hava yollarının sınavları için de mülakatları için de geçerli. Hava yolları büyük şirketler. Onlar zaten küçük çaplı minik şirketler değil ki. Hani Türk Hava Yolları öyle ufak küçük bir şirket değil yani Türkiye'nin en büyük sermayesi.
Hı hı.
E o zaman ne yapacağız biz? Bu tarzda insanları topladığımız, o ıskarta insanları çok affedersin ama bir araya getirip eğittiğimiz, ondan sonra pilot yaptığımız bir şirket miyiz yani? Ya da bu bizim akademimiz bunun için mi kuruldu? Ya o zaman tabii ki tepki alırsınız. Bir yandan da şu an uçan pilotlar, eski harbiyeliler ya da işte e, Eskişehir'den mezun e, bu işe bileğinin hakkıyla puanla girmiş pilot arkadaşlar ve tüm diğerleri bu sefer diyecekler ki ne oho, siz de bizim mesleği iyice ayağa düşürdünüz kardeşim. Yani şey mi bu? Nedir? Hayata tutunamamışları bir araya getirme ya da onları kurtarma derneği mi burası? Yoksa havayolu mu yani? Çok mu ağır oldu? Ama ama gerek ama bu, bu, bu şekilde gidersen birileri bunu bu şekilde bu hale de getirebilirler.
Hayır.
Diyeceksin ki sen agreve ediyorsun, sen çarpıtıyorsun. Sen şu anda öyle bir konuşuyorsun ki benim canımı yakıyorsun. E zaten bir yandan da amaç o zaten seni demoralize edebilmek.
Evet.
Gerçeği belli bir dozun üstünde düşündüğünde sertleştirip ondan sonra sana yansıttığında senin canın yanıyorsa gerçek olandan e sen narinsin anlamına gelir zaten. E diyorsun ya işte fiziksel anlamda da böyle işte psikojenik bir takım rahat, onlar psikojenik rahatsızlıklar bu arada. Yani sonuçta sana yansıyor bunlar, vücuduna yansıyor. Somatizasyon başlıyor, somatik bir takım yakınmalar başlıyor. Uzun süre bla bla oldum, sonra şunu oldum, sonra bunu oldum, sonra şöyle oldu, sonra bu. E o zaman stres yönetiminde bir zayıflık var yani. Anlaştık mı? O yüzden her şeyden önce kendimizi tanımlarken tamam hikayeler uydurmayalım, yani abartmayalım, yalanlar söylemeyelim ama en azından duru, net, kirletici şeyler, içerikler olmayan bir Türkçe ile kendimizi net bir şekilde anlatalım.
Hı hı.
E mümkünse de zaten stres altında olduğumuzda ya da strese dayanıksız olduğumuzda karşı tarafa mümkünse yansıtmayalım. Hele hele böyle bir problemimiz varsa öncelikle bu problemi çözelim de onların karşısına gidelim. Anlaştık mı?
Hı hı.